Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geldik Kasım ayında. Ee, sevgili Başak Burçları neler bekliyor? Gündemlerinde neler var ve bununla ilgili birer açılım yapacağız. Ee, onun öncesinde arkadaşlarım kanalıma henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve beğenilerinizi de esirgemeyiniz. Verme alma dengesini kuralım lütfen. E, alıp kabul edene de, edene de şifa olsun diyorum. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, öncesinde bir de açıklama yapmak istiyorum. Her pazar günü, cumartesi pazar günü haftalık burç yorumlarım yayında olacak. Çarşamba günleri eril dişil açılımım yayında olacak. Cuma günleri de aklımdaki kişiyle ilgili açılımım yayında olacak. Aynı zamanda benden kişisel bir danışmanlık almak istiyorsanız bana Tarot Yıldızı Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Ee, diyeceklerim bu kadar. Ve e, Ekim ayında e, aylık e, burç yorumunuzu dinlemediyseniz ben buraya linkini bırakıyorum. E, onu tıklayıp Ekim ayındaki yorumlarınızı dinleyebilirsiniz. Zaten henüz Ekim ayını içerisindeyiz. Hemen başlıyorum. Bakalım sizi bu ay eril ve dişil e, mesajlarınızla açıyorum. Eriliniz size ne demek ister? Seni asla bırakmayacağım. Çıktığımız bu yolda varlığın ilerlememe yardım eder. Elimi bırakırsan tökezlerim ve dağılabilirim. Bence çok güzel bir mesaj geldi size erillerinizden. Peki bir tane de dişil kartı alalım bakalım. Telefonum çaldı. Kusura bakmayın. Bir tane de dişil kartı alıyorum. Diyor ki birlik havuzu, seninle farklılıklarımızı kabul edip birbirimizi olduğumuz gibi sevebildiğimizde birlik havuzunda yan yana yüzüp tam olmayı hissedebiliriz diyor. Bu tarafta bırakmak istemiyor. Bu tarafta ben sana bir olmak istiyorum, beraber olmak istiyorum diyor. Bence ortak enerjiniz çok güzel geldi. Bir de aşk mesajı alalım. Aşk enerjileri ne durumda Başak Burçlarının? Geçmişi geçmişte bırak, e, geleceğe bak diyor. Ve aşk tılsımı çıkmış. Sanki bu ilişkide diyor ki burada da e, dişilin mesajlarında da şu vardı aslında. E, diyor ki e, farklılıklarımız var. Bunu kabul edersek biz bir olabiliriz diyor. Burada da sanki geçmiş enerjisi çok gündeme geliyor ve geçmişi geçmişte bırakmalısınız. Önünüze bakmalısınız. Çünkü size aşk tılsımı görüyor. Yani gerçek anlamda iki tarafında birbirini sevdiği bir aşk var diyebilirim. Eğer hayatınızda biri yoksa hayatınıza gerçek anlamda seveceğiniz, aşkı has safhada yaşayacağınız bir aşk dahil olabilir sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Bakalım şimdi bir de İşaret kartlarına. Buradan da birer mesaj alalım. Yaşam amacına yoğunlaş diyor. Karşınıza çıkan hiçbir şey, hiç kimse tesadüf olmayacak Kasım ayında diyor. Yaşam amacınıza neyse, hayatınızı sorguladığınız şey neyse, aşkınız olabilir, işiniz olabilir. Bunu tam anlamıyla istediğinden emin ol e, ve bu yola baş koy diyor. Yani öğrenmeye niyet et diyor. Çünkü hayatında çıkan insanlar, hayatında olan şeyler tesadüf değil diyor. Ve hayatını, yaşamını biraz sorgula, derine in diyor. Aynı zamanda dostluklar kartı geldi. Diyor ki size e, gerçek dostlarınızla bir araya gelme vakti geldi. Biraz sosyalleşmeniz gereken bir dönemdesiniz. E, çünkü sevdiklerinizi ve sizi seven insanları biraz sanki ihmal etmişsiniz sevgili arkadaşlarım. Bakalım buradan da biraz kart alalım. Kasım ayında neler bekliyor sevgili Başak Burçlarını? Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, bakın burada sizi düşünen bir kadın var. Yani ya siz erilinizi çok fazla düşünüyorsunuz ya da düşündüğünüz bir durum var ya da sizi düşünen bir kadın var. Sizin iyiliğiniz için size yol gösteren, yol, yol yordam gösteren bir kadın var ve sürekli sizi düşünüyor. Belki bazı şeylerde tedirgin olabilir. O tedirgin olduğu şeyler konularla ilgili belki de sizi düşünüyor diyebilirim. Sevgili Başak Burcu ikinci çakra çıkmış. İkinci çakra bir gebelik, bir hamilelik, bir kadın hastalıkları, bir cinsel yolla olan bir hastalık gibi münasebetiniz ortaya koyulabilir. Bir rahatsızlığınız, bir sağlıksal bir probleminiz gündeme gelebilir. Dikkat ederim derim ben ve aynı zamanda da bir hamilelik, bir gebelik durumu söz konusu eğer böyle bir düşünceniz var ise. Ay tanrıçası çıkmış. Bu ay tanrıçası hislerinizin, sezgilerinizin çok kuvvetli olduğu bir dönemde olacaksınız. Telepatik bağlarınızın çok kuvvetli olduğu insanlar var. Rüyalarınızda bazı mesajlar gelebilir, bazı sinyaller gelebilir. O yüzden bunun bir farkına varın der. Yani rüyalarınıza dikkat edin. Bakın burada da şey e, çıkan kart şuydu. Tesadüf değil hiçbir şey diyor. Yani evren tarafından korunuyorsunuz. Size bazı mesajlar gönderiyoruz diyor sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Evet bakalım tarot kartlarımızdan da. Evet. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, burada bir aşk başlangıcı, bir duygusal bir başlangıç Duygusal bir bağın olduğu, aynı zamanda romantik bir ilişki hayatınıza dahil olabilir ve iş hayatınızla ilgili eğer bir iş fikriniz, yeni bir iş kurma, yeni bir hayat kurma gibi bir düşünceniz varsa bu işle de duygusal bir bağınızın olduğu, sevdiğiniz bir dönem içerisindesiniz. Belki de spiritüel alanlarla ilgileniyor iseniz buna da aşkla bağlı olacağınızdan bahsediyor sevgili arkadaşlarım. Bir bebek haberidir aynı zamanda. Ee, az önce dediğim gibi bir bebek haberi alabilirsiniz. E, sevineceğiniz bir durum var. Sevinç gözyaşı döküyorsunuz diyebilirim. Ee, bir ay kartı geldi sevgili Başak Burçları. Bu dediğim gibi bir kaygılarınız, bir endişeleriniz var mı acaba? Burada çünkü kaygılarınızdan dolayı, endişelerinizden dolayı bir kişi sizi düşünüyor, bir kadın sizi düşünüyor demiştim. Burada da bir yürümeniz gereken bir yol var. Ama bu yolda, burası karanlık bir yol e, ama bu yolu yürümek zorundasınız. Kabuğunuzdan ayrılmak için, kabuğunuzdan sıyrılmak için e, siz bu evreyi atlatmak zorundasınız. Yapacak hiçbir şey yok. Bu yol yürünecek. E, bu yolda tehlikeler olabilir. Sizi dostlarınız uyaracak ve dostlarınız size ne diyorsa, burada da dostluklar kartı çıkmıştı çünkü. Dostlarınız sizi uyarıyor. Dostlarınız ne diyorsa lütfen onlara e, kulak verin derim ben size. Sonu aydınlık bir yol aslında ama e, kaygılarınız, endişeleriniz, tedirginlikleriniz var bu yolda. Para kralı, Oğlak, Başak ya da Boğa burcundan bir erkeğin, bir babanın, bir abinin yardımını, desteğini alabilirsiniz. Bir yöneticinizin desteğini alabilirsiniz. Bir patronunuzun desteğini alabilirsiniz. Yani maddi anlamda beklentiniz neyse onunla ilgili bir haber, bir gelişme durumu var. Ee, aynı zamanda da Oğlak, Başak, Boğa burcundan bir aşk hayatınıza girebilir. Asa dokuzlusu çıkmış. Ee, burada yılmayan, sürekli darbe yiyen ama hala yılmayan, düşüp kalkıp yaralarını bandajlayıp tekrardan yola devam eden bir insan bu. Yani dizinin kabuğu kurumadan tekrardan bir yara alan bir insan var burada. Ama yılmıyor. Kendini ve ailesini korumaya çalışan, kendi alanını korumaya çalışan bir insan görüyorum burada. Koruyucu bir ruhunuzun olduğunu görüyorum sevgili Başak Burçları. Ee, ve çark felek geldi. Çok güzel. Yani şansınızın döndüğü, kaderinizin çark ettiği bir dönem, şanslı bir dönem. Ee, bu kader çarkı kaderinizin yeniden yazıldığı, yeniden çark ettiğidir. Aynı zamanda bir araba düşünceniz, bir motorlu taşıt düşünceniz varsa e, bununla ilgili bir alım satım durumu söz konusu. Tamir, tadilat işleriniz olabilir e, aracınızla ilgili.
Ve asa ası. Bugün e, baktım bütün burçlarda hep asa ası çıktı. Yani yeni bir iş fikri e, ortaya çıkıyor. Yeni bir işle uğraşma, ek iş yapma e, ve kimsenin bilmediği bir alan mesela. Yani o alanda o hiç bilmediğiniz gücünüzü ortaya koyuyorsunuz. Yeni bir iş fikri sunuyorsunuz ve bu iş fikri kimsede olmayan, bakın burada ışık gibi yanıyor. E, alnının başının üstünde. Dediğim gibi yani bu konuda da şöyle söyleyebilirim. Tutkulu, motive, e, atiksiniz, yani yapabiliriz, edebiliriz gibi düşünceleriniz var diyebilirim. Yeni bir hayat kurma, yeni bir iş başlangıcınız var Kasım ayında. Ve, ve savaş arabası çıkmış. Burada savaş arabası yine arabayı temsil eder. Yani bir araba alma, bir motorlu taşıt, bir tekerlekli bir şey alma gibi durumunuz var. E, aynı zamanda da şudur, kontrolü ele almadır. E, kontrolü e, elinize alacaksınız. Dizginleri kimseye vermiyorsunuz. Kontrol sizde. Yönünden, rayından, yolundan çıkmış durumlar varsa siz tekrardan yön veriyorsunuz diyebilirim. Aynı zamanda burada iki tane zıt karakter var ama iki zıt karakterin aynı yolda yürümek zorunda olduğu bir durum var açıkçası e, diyebilirim. İki farklı karakter ama uyum içerisinde ve e, dedim ya size hani bir iş fikri var diye. İş fikrinden dolayı bu insan e, tecrübeli bir insan. Yani her şeyi bilen, yapabilecek kapasitede bir insan diyebilirim. Yani bununla ilgili bir eğitim almış olabilir. Hani bir asker olsa bir apolet, apoletler derler. Bilmiyorum, çok uzağımdır bu asker mevzularına. Ee, öyle bir durum yani burada e, albayların olur ya, onlar gibi düşünün. Öyle bir e, savaşçı bir ruh var ve de savaşçı dedim, burada da bir savaş çıktı. Ee, bir mücadeleniz var. Zihinsel bir mücadele, zihinsel bir savaş. Evet, siz kazanacaksınız bu mücadeleyi. Zorlu bir süreç olacak. Zorlu bir süreçten geçeceksiniz ama bu savaşçı ruhunuzla bu mücadeleyi ben kazanıyorum. En üst noktaya ben oturuyorum. Zirveden yaptığınız mücadeleyi izliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Aynı zamanda da e, ikizler, terazi ve kova burcundan bir erkeğin yardımını, desteğini alabilirsiniz. Devlet işlerinizle ilgili bir haber gelebilir. E, aynı zamanda da e, yani bir hayatınıza biri dahil olacaksa belki bu insan ikizler, terazi, kova burcundan da olabilir sevgili arkadaşlarım. Kılıç dokuzlusu çıkmış. Burada sizi e, Huzursuz eden, tedirgin eden, uykusuzluk probleminizi var. Yani burada geceleri sıkıntı çeken bir insan var burada. Uyku problemi yaşayan bir insan var. Yani yatıyorsunuz, üzülüyorsunuz. Aynı zamanda bir huzursuzluğunuz, bir kabuslarınız var. Dedim ya, sanki burada bir telepatik bağ, bir şeyler rüyalarınızla malum oluyor. Ve sanki rüyadan uyanıp da burada bir uykusuzluk çeken, üzüntülü olan bir durum var. Yani insanların yanında belki bir savaşçı gibisiniz. Ee, ama sanki gece yatağa çekildiğinizde bir e, şeylere üzülüyorsunuz diyebilirim. Para şövalyesi çıkmış. İş hayatıyla ilgili, e, para konularıyla ilgili size şunu söyler. Yapmak istediğiniz şey neyse biraz daha beklemelisiniz ve sabırlı olmalısınız. Daha zamanı gelmedi der. E, yatırım yaptığınız şeylerde para kazanacaksınız ama biraz zamanı var der. Yani ekeceksiniz ama hemen biçmeyeceksiniz, biraz daha zamanı var der. Para üçlüsü çıktı. Burada para üçlüsü uyum içerisinde üç kişinin beraber çalıştığını, aynı işle mesela beraber bir iş yapıyorsunuz ve bunu bir sunuma hazırlıyorsunuz. Belki bir mimar, belki bir ev tamiri, tadilatı, belki bir öğretmen, yani birilerine bir şeyler anlatıyorsunuz, bir şeyler sunduğunuzu görüyorum. Karşılığında da para kazanıyorsunuz diyebilirim. E, aynı zamanda da bir ev alma, bir emlakçıları gezme, emlak işleriyle uğraşıyor olabilirsiniz. Böyle bir durumlar var gündeminizde. Kılıç yedilisi çıktı. Kılıç yedilisi e, karda yürüyüp ayak izini belli etmeyen bir insandır aslında. Hayatınızda e, size hiç belli etmeden sanki arkanızdan birileri bir iş çevirebilir. E, bu bir hırsızlık, bir kayıp eşya da olabilir. Maddi bir kayıp da olabilir. Dikkat edin derim ben size. E, yani birileri arkanızdan bir iş çevirecek sevgili Başak Burçları. Yani sizden gizlediği, sakladığı bir şeyler var. Savaşmak çıktı. Yani burada da zaten savaştığınızı söylüyor ve tekrar bir savaşınız var ve bu savaşı resmen bakar mısınız? Kuşanıp gidiyorsunuz. Bakın burada da kuşanıp gidiyorsunuz. Şurada da kartınız nerede? Dedim ya size, yani bir sanki üst mertebede olan bir askersiniz ve bütün deneyim sahibi donanım donanıp da o savaşa gidiyorsunuz diyebilirim.
Savaşınız var, bir şeyle savaşacaksınız. Ahenk çıkmış. Bu ahenk, yani bir aşk varsa e, sanki onu düşündüğünüzde bir ahenkle dans ediyorsun derler ya. Sanki bir e, mutlu olma durumu, bir düşünceniz var ve o konuda çok mutlusunuz diyebilirim. Bir değişim süreciniz var sizin. Yani e, hayatınızda bir şeyleri değiştiriyorsunuz, değişime giriyorsunuz. Belki dış görünüş olarak değişebilirsiniz. Belki kendiniz için bir şeyler, bir yenilikler yapabilirsiniz dış görünüşlerinizle ilgili. Yani hayatını, hayatınızda bir dönüşüm var bakın burada. Hayal çıkmış. Bakın burada hayal eden bir insan var. Bu da hayal ettiğinde de mutlu olan bir insan var. Bir kadının bir e, hayatındaki insanı hayal etmesi, onu düşünmesi, düşününce mutlu olması durumu var. Bir takım hayalleriniz var ama bu hayaliniz aşk hayatınızla kurulan bir hayalden bahsediyor. Evet, ikili ilişkilerinizde sizin e, size ikili ilişkilerinizde size karşı taraf diyor ki anlayış istiyorum. Beni biraz anlamalısın. Yani burada evinde duran e, ve dışarı çıkamayan bir kuş var. Yani yuvasında duruyor ve dışarı çıkamıyor. İzni yok gibi. Yani birileri izin vermiyor gibi. Ee, dışarıda özgürlük var ama bu insan dışarı çıkamıyor ve karşısındaki insanlardan anlayış istiyor diyebilirim. Böyle bir durumunuz var. Bu sıradanlık bütün burçlarda bugün niyeyse çıktı. Sanki hayatımız birer sıradan olma haline girmiş. Çünkü tatillerden çıktık. Artık bir rutine girdi. İşe git gel, işini yap, akşam yat dinlen gibi. Yani bir sıradanlık durumu söz konusu ve hayatınıza bir renk katın, bir değişime girin der. Biz dünyayız diyor. Bakar mısınız? Biz dünyayız ve bir dişilin mesajı vardı burada. Birlik havuzu, beraber olma, bir bütün olma. Bakın burada da bir bütün olma e, durumu var hayatınızda. Biz bir dünyayız, beraberlik, birlikte olmak, barışmak, bir araya gelmek dedim ve arkasından da bir aşıklar kartı geldi. E, bir küslük durumu varsa aşk hayatınızla ilgili size geliyor, barışmak isteyecek. E, hayatınızda kimse yoksa bir lavlanıyorsunuz, bir aşk geliyor hayatınıza. E, aynı zamanda da sizi gerçekten seven birinin olduğunu söylüyor. Bu arada yağmur başladı herhalde. Bu ses nedir dedim. Aynı zamanda bir karar almak istiyorsanız, yani bir kararınız varsa şu an Kasım ayında bir kararınız varsa bu karara sanki e, tamamen kalbinizle karar vereceksiniz diyebilirim.
Evet, dedim ya size bir sıradanlık var, biraz hayatınıza neşe katın diyor. Yani çünkü bu sıradanlık biraz sizi strese sokuyor. Bu stresten dolayı bir e, sıradan olmuş sanki hayatınız. Diyor ki size bir eğlenin, bir gülün, bu stresi bırakın, birkaç tane işle uğraşmayı bırakın diyor sevgili Başak Burçları. Sanki burada birçok işle uğraşan bir insan var. Evet, bir dilek dilemenizi istiyorum. Eğer dileğinizi dilemediyseniz videoyu durdurup e, dileyebilirsiniz. Eğer bir dileğiniz varsa onunla ilgili bir mesaj olsun. Güzellik. Bakın burada bir değişim var. Kendinizi değiştiriyorsunuz demiştim ya. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle diyor. Sevgili Başak Burçları, kendinize biraz yatırım yapın diyor. Ee, evet, sizin için diyeceklerim bu kadar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Ee, Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.